Buyurun, buyurun. Uğur oğlum evde değil ama.
Hay Allah, ben de ona kek, börek öyle şeyler getirmiştim.
Ben alayım. Siz buyurun, ben bir yemeğime bakıp geleyim.
Nermin Hanım,
Behçet'in fotoğrafı ne arıyor sende?
o benim babam. Böyle öğrenmenizi istemezdim. Özür dilerim. Nermin Hanım, açıklamama izin verin lütfen.
Al canım.
Sağ ol canım. Nermin, şu çocuğa bir baksana. Hala sokaklarda bekliyor mu öyle kedi yavrusu gibi?
Bekliyor. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yani gözümün içine baka baka yalan söyledi bana.
Kızman gereken kişi o değil biliyorsun. Behçet, eski kocan.
Behçet'in benden bunu yıllarca gizlemiş olduğuna hala inanamıyorum.
Yapmış işte, ne yapacaksın? Bunun cezasını çocuktan mı çıkaracaksın?
Sıradan biri gibi gelip benden iş istedi. Ölmüş kocamın oğlu olduğunu söylese hayır, 40 tane yalan söyledi bana.
Hayır, ne olursa olsun o çocuk Kerem'le İrem'in abisi. Yok sayamazsın.
Bana anlatacak neyi olabilir ki?
Bunu anlamanın bir tek yolu var.
Açıklamama izin verin demiştin. Sana 2 dakika veriyorum.
Annemle babam aynı hastanede çalışıyormuş. Orada tanışmışlar. Sonra annemin bana hamile kaldığı bir zaman babam size aşık olmuş. Evlenmişsiniz. Sonra anneme maddi yardımda bulunmak istemiş. Annem kabul etmemiş tabii, gururundan. Sonra tek başına zorluklar içinde büyütmüş beni.
Fotoğraflarda hep beraberdiniz. Demek görmeye geliyordu seni.
Birkaç kez geldi sadece. O da ben çok küçükken.
Peki ya sonra? Hiç görmedin mi Behçet'i?
Buradan görürdüm. Bisikletimi atlayıp annemden gizlice gelirdim. Sizi, Kerem'i, İrem'i izlerdim. Babamın neden beni değil de sizi tercih ettiğini düşündüm durdum. Sonra anladım ama. Siz mükemmel bir insansınız.
Uğur,
6 ay önce annem öldü. Ben de sizinle tanışma vaktinin geldiğini düşündüm.
neden bana ilk geldiğinde gerçek kimliğini sakladın?
Çünkü beni sevmenizi istedim.
Ah canım benim. Uğur, sen üşümüşsün. Hadi gel bize gidelim, sana bir ıhlamur kaynatayım. Sonra da uzun uzun konuşuruz. Ne dersin?
Peki.
İnsanların yüzlerine bakar ve aslında birer maske görürüz. Gerçekte kim olduklarını anlamak zaman alır. Tanıdığımız insanların kalbindeki taşlar yerinden oynar ve birden bambaşka birilerine dönüşürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.